Sevgili yükselen yengeçler, Eylül ayı burç yorumları için beraberiz. Öncelikle e, Güneş ve Mars Başak'ta başlıyoruz aya ve üçüncü evinizdeki e, bu gruplaşma size iletişimde, yakın çevrede çok odak veriyor. Eğitim konuları, algılama şeklimiz, ifade etme şeklimiz, yazma, çizme konularında çok aktifsiniz. Hem orada Mars da var. Yalnız ne olur hızlı araba kullanmaya lütfen dikkat edin. Bir de iletişimde E, sivri dilli olmaya, iletişimde tartışmalara ve yakın çevredeki agresyonlara, kardeşler, kuzenler ve yakın çevredeki konulara da lütfen dikkat edin. E, kısa seyahatlerde de bazı e, hareketler olabilir ama odağınız tamamen iletişim konuları, algı, düşünme ve algılama şeklinizde. yedi Eylül'de e, Başak'ta bir yeni ay var. Şimdi üçüncü evinizde olan bu yeni ay size yeni bir algılama şekli, yeni bir iletişim şekli, yeni bir düşünme şekli verebilir. Belki kardeşlerinizin hayatında bir yenilik verebilir. Belki kısa seyahatlerde bir yenilik enerjisi verebilir. Yeni bir eğitim de verebilir. Şimdi orada Uranüs'ten gelen bir üçgen açı var. Şimdi siz zaten Uranüs'ü on birinci evinizde misafir ediyorsunuz. Dolayısıyla sosyal çevrenizde çok büyük değişiklikler, belki orada zamanın ötesinde insanlar, değişik bir sosyal çevre var. Oradaki bu üçgen açı size yakın çevrenizde bir belki orijinal ve farklı yaklaşım enerjisi verebilir. Belki oradan aldığınız bu üçgen açı, yardım açısıyla beraber farklı bakabilirsiniz. Algılama şekliniz değişebilir, düşünme şekliniz değişebilir. Orada bir yenilik enerjisi var ve bu buluşçu, icatçı, orijinal bir e, enerjiyi veriyor. E, belki tarzımızda da çok büyük değişiklik olabilir. Yakın çevremize bakma tarzımızda da çok büyük. Çünkü işin içinde de ilham var. Uranüs oradan güzel bir üçgen veriyor. İlham, orijinallik, yaratıcılık var. Ee, ve aynı zamanda da e, Mars Başak'ta üçüncü evde, yedinci evdeki Plüton'la da bir üçgen açı var. Şimdi orada bu sefer bu nasıl size çalışacak? Biraz hırs ve çaba olabilir ikili ilişkilerle alakalı. Biraz belki karşınızdaki e, ortaklar ya da karşınıza gelen insanlarla yakın çevrenizdeki insanlara ya da sizin algılama, iletişim kurma hattınızla alakalı konularda büyük bir hırs içine girebilirsiniz. Büyük bir çaba içine girebilirsiniz. Büyük bir dönüşüm içine girebilirsiniz. Siz de bu etkilerden, bu tesirlerden tabii ki bir şekilde payınızı alacaksınız. Orada ne olur? Keskin dilli olmaya, evet çok güçlü ifade edeceksiniz kendinizi. Zihniniz çok başka çalışacak ama keskin dilli olmaya ve iletişim yarası, dil yarası açmamaya ne olur dikkat edin. Çünkü işin içinde tamam üçgen açı var çok güzel ama Mars ve Plüton var. İkisi de çok dönüştüren, çok cesaret ve biraz hayatta kalma enerjisi veren gezegenler. Dolayısıyla yeni aya eşlik eden bu enerjilerle beraber biraz hırs, çaba ve cesaret enerjisi de size gelecek gibi gözüküyor.
on Eylül'de Venüs'ün Akrep geçişiyle beşinci evde güzel aşk, çocuklarda keyifler, hayattan keyif almak. Orada Venüs size belki aşkta güzellikler verebilir, çocuklarınızla ilgili konularda, çocuklarınızla olan ilişkilerinizde güzel keyifler verebilir. on beş Eylül'de de Mars teraziye geçiyor. Dördüncü evinize gelen bu Mars biraz evde hareket verebilir. Biraz belki tadilat işleri verebilir, biraz belki hareket, mücadele verebilir, taşınma verebilir. Babanızın eviyle, köklerinizle alakalı konularda efor verebilir, taşınma enerjisi tekrar burada gündeme gelebilir gibi gözüküyor. on dokuz Eylül yirmi sekiz Eylül arasında, e, bir, e, Venüs-Uranüs karşıtlığı var. Ve siz bunu beş on bir hattında yaşayacaksınız. Yani aşk, çocuklar, hobiler, hayattan keyif aldığınız alan ve sosyal gruplarınızla alakalı konularda bir karşıtlık var. Ee, bunu daha detaylı Eylül ayı genel burç yorumlarında bu Uranüs-Venüs karşıtlığını daha detaylı anlattım. Çünkü orada Venüs'ün ziyaret edeceği bazı sabit yıldızlar var ki çok kolay enerjiler barındırmıyor. Ama siz bunu hayatınızda nasıl yaşayacaksınız? Biraz aşkta ve sosyal çevre gruplarla alakalı konularda bağlanma bağlanmama teması. Biraz belki dengesiz ilişkiler, belki tutkulu ve manipülatif ilişkiler içinde olabilirsiniz. Belki sevgiyi alıp vermekle alakalı bir özgürlük teması, biraz isyan enerjisi olabilir gruplarla, arkadaş gruplarınızla ve aşkınızla ya da çocuklarınızla alakalı konularda bu enerjiler aktif olacak. Ee, ama burada, e, lütfen, e, dengesiz ilişkilere, marjinal ilişkilere lütfen çok dikkat edin. Beni hatırlayın, bu videoyu hatırlayın. Çünkü bu tesirler altında, e, hepimiz hayatımızın farklı alanlarında bu tesirler altında kalacağız. Ama bunun farkında olursak bunları dönüştürebiliriz diye düşünüyorum. yirmi bir Eylül'de, e, Balık Başak hattında bir dolunay var. Şimdi bu dolunayı siz üç dokuz hattı dediğimiz, e, iletişim hattı, eğitim hattı, seyahat hattı, yakın çevre, uzaklar, eşin akrabaları konularında bir, e, sonuç alacaksınız, bir karar alacaksınız ya da bir şeyler böyle size görünür olacak. Dolunaylar, e, biliyoruz ay güneş karşıtlıkları ve ışığın, e, ve, e, enerjinin en yüksek olduğu ve bir şeylerin önümüze verildiği enerji. Fakat burada Neptün işin içinde olacak. Neptün güneş karşıtlığı olacak. Dolayısıyla burada biraz kafa karışıklığı, biraz illüzyon, biraz fazla idealize etme ya da kurbanlık bilinci enerjisi devrede olabilir. E, Felsefelerinizle de alakalı, Tanrı inancınız ve hayatı algılama tarzınızla alakalı, düşünme tarzınızla alakalı da bir karar, bir sonuç alabilirsiniz. Ama orada Neptün olduğu için ne olur çok karar alırken biraz temkinli olmaya özen gösterin, beni hatırlayın. Çünkü orada Neptün Güneş karşıtlığı biraz hem kurbanlık bilinci verebilir insana hem de biraz kafa karışıklığı da verebilir. İşin içinde zaten balık var. Tamamen böyle bir enerji devrede. Ve burada sulardan da gelecek tehlikeler olduğu için özellikle gemi seyahatleri ya da deniz aşırı seyahatlerde de lütfen dikkatli olun, temkini elden bırakmayın derim. yirmi iki Eylül'de Güneş teraziye geçince dördüncü evinize, odağınız tamamen ev, aile, yuva. Zaten Merkür de orada olacak. Bir taşınma teması gündeme gelebilir. Evi iyileştirme, güzelleştirme, belki ya da evde daha çok eğitimin konuşulduğu, entelektüel konuların konuşulduğu bir ortamda olabilir. yirmi yedi Eylül'de Merkür Retrosu başlıyor. Dördüncü evinizdeki bu Merkür Retrosu evdeki iletişimin belki bazı aksamalar da olabileceğini ya da evde bir eğitim teması var da burada bazı aksamalar, bazı gecikmeler olabilir. Ya da bir taşınma teması tekrar gündeme gelebilir ama retrolarda yeni bir şeye başlamıyoruz ama bitmemiş işler tekrar önümüze gelebilir. Bunları yapmak için iyi bir dönem. Zaten yirmi bir Ekim'e kadar sürecek Merkür Retrosu. Şu anda hali hazırda gökyüzünün yarısından fazlası retro vaziyette. Tüm sosyal ve tüm kuşak gezegenleri retroda. Sistem bize tekrar bak, yeniden bak diyor. İyileştirmek için e, kaçırdığımızı sandığımız fırsatları ya da daha iyisini yapabilmemiz için e, bize sistemin bize e, verdiği hediye olarak görebiliriz. Bunu fırsata çevirebiliriz diye düşünüyorum. Sevgili yükselen yengeçler, bol farkındalıklı ve e, mutlu bir Eylül ayı dilerim.